Herkese selam. 28 Nisan 2021 İstanbul yarış programını yorumlayacağız. Çarşamba günü saat 13'te başlayacak yarışlar. 9 koşu var, 2 altılı ganyan var. Yorumlara geçmeden çok kısa bir açıklama yapacağım. Bir abimiz demiş ki bugünkü Ankara yarışlarıyla ilgili değil de bir gün önceki Bursa'ydı herhalde. Çok fazla 5 tane at veriyorsun, 6 tane at veriyorsun gibi. Bursa çok zordu benim gözümde. Ondan dolayı genelde bu kadar çok at önermiyorum ama Bursa için gerekiyordu. 6 at söylemişim. Zaten 7. at gelmiş. Onu da söylemişiz. Keşke o 7. atı o gün tek verebilseydik. Çok gözümüze takıldı. Pas de Paris'te adı herhalde. Yani o koşuyla ilgili böyle bir yorum yapmış. İnanın ki çok dikkat ediyorum az atla geçmeyi. Çok zor geldiği zaman çok fazla at öneriyorum diyorum. Ve yorumlarımıza başlıyoruz. Abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Salı günleri yorum yapıyoruz ve hemen desteği görüyoruz. Çok sağ olun. Birinci koşuya geçtiğimizde saat 13'te Maiden 3 yaşlı Araplar 1100 sentetik kum. Bu koşuda 3 at önereceğim ama birisini ön plana çıkaracağım. O da 4 numaralı Orçun temsilcisi ki Keşiftay Halis Karataş idaresinde. Bu at yarın büyük bir ihtimalle bu koşuyu kazanacak. Gerek hazırlıkları gerek koşusunu izleyin yani. Normal taylıktan olmuş bir at seviyesinde koşu çıkarmış. Çok hoşuma gitti. Büyük bir ihtimalle Keşiftay yarın kazanacak. Keşiftay'ın bir problem yaşaması durumunda 7 numaralı Balık Gözlüm, 7 numaralı Balık Gözlüm'ün ilk kum koşusunda özellikle yarışı izledim. 8 boy startta kalıyor. Viraj dönüldükten sonra grubu yakalıyor zaten. Etkili ataklarla geliyor. İkinci kalıyor. 8 boy startta kalmak büyük bir olay. Derece çok işe yarar bir derece değil ama Keşif Dayı tek atmayan arkadaşlarıma birinci önerim 7 numaralı Balık Gözlüm. Son olarak da 6 numaralı Tez Geçer Halil Kaplan idaresinde Gürgökçe temsilcisi çok hazır. Günün ikinci koşusuna geçtiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1300 sentetik kum. Bu koşuda 4 atı ön plana çıkaracağız. Bunlardan birincisi 4 numaralı Kenobi. Gökhan Kocakaya idaresinde 210 günlük aradan geliyor. Benim gözüme hazır geldi. Yarın için birinci atımız 4 numaralı Kenobi olacak.
Daha sonra 3 numaralı Akdağ Fırt, pardon yanlış bölüme baktık. İkinci at olarak da 7 numaralı LaGuardia Hişman Çizik İdaresi'nde 46 günlük bir istirahatten sonra tekrar sahalara döndü. Hazırlıkları full. 9 numaralı Sietta Müslüm Çelik İdaresi'nde ve 1 numaralı My Billionaire uzun bir aradan sonra ikincilik, üçüncülüklerden sonra yarış kazanmıştı. Karataş'ta tekrar koşuyorlar. Kazanma ihtimalleri var. Bu mesafe zaten 1200-1400 arası koşuyor My Billionaire genelde. Her zaman kazanma şansı var diyoruz. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Günün üçüncü koşusunda Maiden 3 yaşlı Araplar 1100 sentetik kum. Bu koşuda iki atı ön plana çıkaracağız. Bunlardan biri de büyük bir ihtimalle yarışı kazanacak. Birincisi Sultan Defus temsilcisi 6 numaralı Sarnıç Kaya. Benim favorim olacak. Halis Karataş idaresinde yarın bu koşunun %90 kazanma ihtimalini Sarnıç Kaya'ya veriyorum. Bir %10'luk kısmı da 2 numaralı Demirdöven temsilcisi Kuneş Bey'e Hişman Çizik idaresinde. Hazırlıklarını tam görmesem de buradaki gruba göre Demirdöven'den çıkan en ölü tat, en ölü tay bile güzel bir koşu çıkarabilir. Bu sebepten ötürü %10'luk ihtimalde önerdim. Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 1400 çim. Şöyle bir yorumlarımın genel baktım. Günün en zor koşusu bu koşu geldi gözüme. Özellikle inceledim. Belki favori gelir, ona bir şey diyemeyiz ama gerçekten zor bir koşu. Şimdi 168 günlük aradan gelen bir at var burada. 2 numaralı Lex Talions 63 kilo ile koşuyor. Ağır kilosuna rağmen mesafe çok uzun değil. İlk at olarak size onu önereceğim. 2 numaralı Lex Talions'ı. Hazırlıkları tam bence. Bu yarış olmasa da bir sonraki yarış kesinlikle kazanacak. 3 numaralı Semerkant Akın Sözen idaresinde. O da aradan geliyor. 7 numaralı Karamürselli sürpriz olarak kazanma ihtimali var. Müslüm Çelik'le kesinlikle kuponlara yazılmalı. 9 numaralı King Pinto Hişman Çizik İdaresi'nde yarın büyük bir ihtimalle bu koşunun AGF'si çıkar. Bir tane daha atımız var burada. Onu ya yerim yoktu aslında ama gördüm, önermeden geçemeyeceğim yani. 1 numaralı Dolphins Girl Halil Yol Açıcı'yla at çimde çok farklı koşuyor. Bu sebepten ötürü onu da yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün 5. koşusuna geldiğimizde uzun zamandır yarışı kazanamayan 2 numaralı Muzo Baba'nın Nakış'ın AGF çıkma ihtimali de var. Muzo Baba'nın AGF çıkma ihtimali de var. Lakin Özcan Yıldırım'la Muzo Baba'nın ben çok hazır olduğunu düşünüyorum. İç kumda 27.5, 1.09, 1.24 gibi 1200'ün de yaptığı rahat işle, yani o işi çim, şimdi kumdaki işinin çimle ne alakası var diyen arkadaşlar olabilir. Ama ben Muzo Baba'nın yarın çimde farklı koşacağını ve ilk defa çim galibiyetine ulaşacağını düşünüyorum. Mantıklı gelen arkadaşlar kuponlarına tek atabilir. Ben rakiplerinden bahsetmeyeceğim. Zaten yarın görürsünüz rakip bir tane ya da en fazla 4 numaralı Ülgen Bey de ikinci olarak rakip çıkar o. 6. koşuya geldiğimizde Preveze koşusu açık 3. 3 yaşlı İngilizler 1600 çim. Burada benim sevdiğim taylardan, sabırsızlıkla beklediğim taylardan bir tanesi koşacak. O da Ahmet Çelik idaresindeki 2 numaralı Fiero Mio. Uzun bir arası var, 171 gün gibi. Bir açık yarışta galiba 7. kaldı. İlk iki koşusunu kazanmıştı. Hazırlıklarını da çok beğendim. Yarın 1 numaralı Anadolu Aslanı'na rakip olarak kesinlikle yazılmalı. Tabi bu koşuda başka rakipler de önereceğiz. Anadolu Aslanı büyük favori çıkacak. Onun da 100 günlük bir arası var. Büyük bir ihtimalle. 4 numaralı Mamba Forever, Luxor temsilcisi Halis Karataş'la birlikte 4. koşusunda çim sahaya çıkacak. Çim pistte çıkacak. O da çok güzel bir koşu çıkaracak. Son olarak da 6 numaralı Regardless Saadettin Boyraz'la bu ayak için yeterli olacak. Bu atların hepsi geleceğin yıldızları. Hep saydığım atların hepsinin kazanma şansı bana göre eşit. 7. koşuya geldiğimizde şartlı 5, 4 ve yukarı. Araplar 1600 çim.
Bu şartlı 5'te ilk atım benim Bayemir genelde kendisi kurmuyor tempoyu. Mesela 1 numaralı Bayemir'i yarın önermeyeceğim ama koşunun gidişatı hakkında biraz konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. 1 numaralı Bayemir'in tempo için ısrarcı olmadığını defalarca koşularında gördük. Onun için 3 numaralı Altın Kaplı'nın Özcan Yıldırım'la çok şanslı olduğunu düşünüyorum çimde. Tempoyu kurup bitirme ihtimalleri yüksek. Birinci atımız 3 numaralı Altın Kaplı olacak. Rakip hanesinde mükemmel 180 günlük 170 günlük arası olan Hişman Çizik idaresinde Bodrum Kalesi mükemmel hazırlıklarla geliyor. Ekürüsü var ya da yok benim umurumda değil. Ekürüsünden hiçbir şey beklemiyorum. Ama Bodrum Kalesi'nin yarın çok güzel bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Son olarak da 5 numaralı Özçevik Gökhan Kocakaya idaresinde bu ayak için yeterli olacaktır. Günün 8. koşusuna geldiğimizde şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 2100 çim. Burada size bir at önereceğim. Onun da yarın için bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. O da 5 numaralı Enkandator Halis Karataş idaresinde kumda 3 koşusu var. Bir tanesini kazandı. 2 tane üçüncülüğü var. Ama bu atın özellikle çim geliri çok yüksek olacak. Yarın Halis Karataş'ta kazanmalarını bekliyorum. Banknot orijin var zaten. Net belli yani çimi beklediği. Yarın koşusunda da hep beraber izleyeceğiz. AGF'de biraz geride çıkmasını bekliyorum ama yarın rahatlanmasını bekliyorum. Günün 9. koşusuna geldiğimizde satış 2-3 yaşlı İngilizler 1600 çim. Şimdi burada da geride çıkmasını beklediğim iki at önereceğim. Bu ikisi zaten ekürüler. 2 numaralı Bravo Maestro ve 7 numaralı Out of the Dark. Bu iki ekürünün koşularına baktığınızda hiçbir şey yok. Lakin hazırlıklara baktığınızda mükemmel yani. Bu atların yarın yarış kazanması gerekiyor. O hazırlıklara göre. AGF'de dediğim gibi 4-5-6 arasında bir yerde çıkarlar. Ama yarın ben büyük bir ihtimalle yarışı kazanacaklarını düşünüyorum. Kuponlarınızda tek deneyebilirsiniz. İstanbul yorumlarımız bu şekilde. Yazdığınız ganyan olsun. Hafta sonu ya Perşembe gününden itibaren yasaklar başlıyor. Yasaklar başlamadan cebinize paralar dolsun diyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle.